Ve yeni Haddonfield, Lampkin Sokağı. Bakalım. Oo, bayağı güzele benziyor yalnız ha. Çok iyi yapmışlar. on üçüncü Cuma'daki evleri anımsattı bir anda. İlk böyle onu hissettim. Evet, ışıklandırmalar. Oo, aman Allah'ım, Michael geldi yeni haritada da. Arkadaşlar, bir tanesi yanımızda oturdu. Biraz büyük gibi değil mi? F O V biraz daha geniş mi duruyor? Gayet hoş gözüküyor. Hoşuma gitti. Hemen şuradan, bu ev güçlü gibi duruyor arkadaşlar bu arada. İki tane penceresi falan var. Allah, <laughs> P S server'ında da şu kendini kanıtlaya almazsın be kardeşim be. Ne jen faresisiniz. Yani puan, kazandığım puan çalışmıyor da yani, anladın mı? Test sürümü olduğu için. Ama belki Ghostface'e falan puan dağıtacağı için böyle. O yüzden de almış olabilir de. Michael da gelmesi çok manidar oldu şu an. Eyvah, düştü direkt. Biz de bunu bitirdik. Şöyle biraz dolaşalım arkadaşlar. Bayıldım gerçekten. Yani aslında sevmediğim bir harita Haddonfield normalde ama biraz daha anlaşılır olmuş ya. Güzel olmuş. Bu harita böyle sürekli evlere falan çıkıyorsun ya. O yüzden böyle şey yapmıyorum. Pek hoşuma gitmiyor. Üst kata mı astı onu? Bir dakika. Bir saniye. Üst katta şey yoktu ki normalde. Kanca yoktu ki üst katta. Allah Allah. Sen şaka yapıyorsun. Bak, adamın Yavuz müdahalesi çalışmadı arkadaşlar bu arada. Oo, yine mükemmel saklanma noktaları her zamanki gibi. Hmm. Arkadaşım, birisi kendinin kanıtlı alır test serverında. Birisi camp atar. Yani yani bu niye böyle yapıyor bu oyuncular, ben anlamıyorum. Bu niye campliyor şimdi? <laughs> Baksana, bekliyor resmen adam ya. Şaka gibi. Oradan çıkabiliyor mu? Çıka Aa, çıkabiliyor oradan. Bir dakika, tahtanın arasına stoklayamıyorsun herhalde. Öyle değil mi Michael Cigım? Michael Cigım. İkinci seviyeye soktum adamı. Vallahi soktu gibi. Şu arkadan gidelim arkadaşlar bari. Kurtarmaya çalışayım o adamı da. Zor gibi gözüküyor. En kötü trade oluruz. Bakarız, nasıl olsa daha eklenti var ya. Şey yapacağım yani. Atacağım daha. Tabii çok yani bu nasıl bir oyun tarzıdır kardeşim ya. Evet, ikinci faza da girdi. Hadi bakalım. Hop. Eyvah eyvah. Allah, vuramadı. İşte beni campleyecek galiba. Sanırım. Allah, vuramadı be. Bir dakika bir dakika. Hala bir şansım var bu arada. Hala bir şansım var. Hala bir şansım var diye düşündüm ama. Keşke yukarıdan bir yerden deneseydim ya. Dur bakalım. Attım attım, asamadı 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 asamadı, astı. Astı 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 be. Bu seviye üçü de bitmedi mi bu arada? Anlayamadım tam. Arkadaşlar gelin, ben de ikinci faza gireceğim galiba. O, o da düştü ya. Neyse, o yaralı, sorun yok. Ah be, ben de girdim ikinci faza. Bir de bu adamın sınırsız mı bu? Anlayamadım ben seviye. Arkadaşlar. Vallahi şuradan mı atsam kendimi, şuradan mı atsam bilemedim.
Dur bakalım. Belki o adamı iyileştirebilirler ya. Kesinlikle balans lazım bu arada bu haritaya ya. Çok net lazım arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel, iyileştirdik en azından. Şöyle bir atlayalım. Şurada bir gen var. Buradaki de bitiyor. Burada jeneratörlerin de biraz yerleri değişmiş değil mi? Evet, değişmiş. Bir de bu adam sınırsız mı? Aa, astı. Öldü direkt. Ama şöyle bir şey. E, sınırsız seviye üç var ama nasıl bu kadar hızlı stokladı? Onu da merak ettim. Bakalım. Aşağıya bakalım arkadaşlar bir. Oo, ışıklar mışıklar olay olmuş. Baksanıza. Ben etrafı size gezdirirken takım öldü ama of, çok ürkütücü olmuş ya. Atmosferi çok iyi. Bakar mısınız adama ya? Adam abi. Adam campliyor usta. Face camp atıyor, bir şeyler yapıyor. Bir dakika geliyorum kardeşim. O da saldı zaten. O da attempt deniyor, bir şeyler deniyor. Kardeşim salmayın kardeşlerim. Salmayın kardeşlerim. Klik klik klik. Hemen oraya klik klik yaptı. Şuradan ben balansla aşağı atladım mı peki? Atladım galiba. Gel buraya gel serseri. Allah, bu pencere açık değilmiş. Pencereler açık değilmiş. <laughs> Pencere. Bir dakika, pencere açık sandı, buradaki kapalıymış bu pencere. Baksanıza cam varmış orada, Allah kahretmesin. Bir dakika, buradaki pencere açıktı aslında ya. Normalde. Ben öyle hatırlıyorum sanki. Vay, aldattı bizi. Haritayı bozmuşlar, şey yapmışlar haritayı. Değil mi? Normalde o pencere açık atlanıyordu yani aslında orada. Bak burası açıkmış. Hmm, burası açık, orası açık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, öldük. Gerçekten vallahi test serverına girip şu adam şu hareketi yapıyorlar ya. Gerçekten inanılmazsınız ya. Yani test serverında da face camp atmazsın kardeşim ya gerçekten. Harbi helal olsun size. Neyse, Allah'tan daha fazla adamımız var. Evet, yine Haddonfield'dayız. Hadi bakalım. İnşallah bu kez yine Mori falan geldi bu sefer de. Aa, bu ne kadar tatlı bir şey. Bir dakika, bu kim lan? Bir sa- Allah! Legion'muş. Aa, Legion'un müziği ne kadar güzel. Bir saniye. Hop. Allah kahretsin. Arkadaşlar, ooo ne kadar güzel. N G okey. Bir an dedim acaba oyuna Michael Jackson'ı falan beklediler. Değil mi? N G okey. N G okey. Öyle altyapı onun gibi. Acayip bir şey oldu. Şimdi kendime burada müdahale edersem ben, beni tekrar bıçaklarsa. Şimdi bu dörtte tek atıyor değil mi? Bu bizim tekrar bıçaklamamız lazım bu arada arkadaşlar. Klik klik yapıyor bir tanesi de. İyileştirelim kendimizi. Kardeşim iyileştirebilir misin beni? Gel neyse gezelim arkadaşlar ya. Geziyorum ben. Niye gen yapmayı falan, şöyle bir tura çıkalım. Gördüğünüz gibi ışıklar burada tatlı bir şekilde. Güzel ya. Hoş, hoşuma gitti gerçekten. Samimi söylüyorum. Yani benim gibi bu haritayı sevmeyen birisine bile ışıkları falan çok güzel. Baksanıza. Yavaş yavaş herhalde tahminimce bütün haritaları arkadaşlar reworkleyecekler yavaş yavaş. Yani burayı mesela yaptılar. Efendime söyleyeyim işte Macmillan'lar, Ayaz Yerler. Ayaz Yerli gerçi rework yaptılar değil mi Ayaz Yerli? Güzel ya. Yani adamlar çalışıyor, geliştiriyor. Güzel yapıyor.
Broken. Hmm. Bak bana gelse bana yetişebilir mi? Bana yetişemez gibi. Ha. Legion şey deniyor şimdi. Legion arkadaşlar yeni özelliğinde bir, iki, üç. üç kişiye vuruyor ya. üç kişiye vurduktan sonra dördüncü kişiyi direkt yere deviriyor. Sağlıklı bir kurban ya da yaralı bir kurban, onu fark etmiyor. Yani tak diye düşürüyor direkt dördüncüde. O açıdan Legion'a da bayağı buff geldi. Ona da göz atacağız inşallah. Şu evin içini falan gezelim. Baksana ışıklar falan muazzam abi. Bu arada beni bıçaklayamaz, onu söyleyeyim de. Ben her türlü kaçarım abi. Aha yakaladı. Hop. Burası güzelmiş ya. Bir dakika, şuraya çıkabiliyor muyum ben? Aa, oraya, Aa, oraya da çıkabiliyorum. Aa, ama şu balkona çıkamıyoruz bak. Neyse. Jen, Jen deneyelim mi diyeceğim de. O da D C oldu. Allah'ım, herkes D C oldu oyunda. Ne oluyor ben anlamıyorum ya. Bu da kafa sallıyor bana. Gel kardeşim gel, as bari gel. Gel biz de çıkalım bari. Bunları ben <laughs> anlayamadım gerçekten. Neyse şuraya asılmak istiyorum. Teşekkür ederim. Şuraya direkt asabilirsin beni. Teşekkür ediyorum. <laughs> İnanılmaz ya. Adama da oyun oynatmadılar abi. Bize de oyun oynatmadılar. <laughs> Evet, son adamı kullandım şu an. Bakalım hayırlısı hakkımızda. İnşallah D C olan olmaz. Şimdi kimi görmedik biz? Ghostface'i görmedik değil mi? Aha, Legion geldi yine. Abi müziği çok hoşuma gitti bunun ya. Arkadaşlar buna nasıl bir... Aa, içeridekine vuracak. Buna nasıl bir Ali Cengiz oyunu yaparız diye düşünürken ki gerek kalmadı. Onu bıçaklayacak. Friends kardeşim geldim. Dur hemen hemen hallediyorum seni. Bakalım ona vurabilecek mi? Aa, ona vuramadı galiba. Evet. Ona gücüyle vuramadı. Hemen dağılmamız lazım. Hemen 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 hemen. Aa, eyvah eyvah eyvah. Ona vurduğu gibi yokum ben burada bu arada. Bakalım bize mi gelecek? Hmm, tamam bize gelmiyor gibi. Okey okey bize gelmedi ama ona da vurabilir. Hemen biz şurada yapmaya devam edelim arkadaşlar. Evet ona da vurdu. Buraya gelecek de buraya yetişemez ya. Bunu yapmaya devam edelim. Evet geliyor. Bak bu da akıllı, görüyorsun değil mi? Çok çok uyanık. Tamam tamam gel gel gel. Geri geri geri. Bunu böyle buffladılar ama acaba bu buff yetecek mi yani Legion'a? Bilmiyorum. Legion çok oynayan yok zaten. Hani oynayan yok. Legion da aynı mesela miyavladı. Ee, yani mesela nasıl düzgün oynaması gerektiğini bilirsen. Geldim, flash save gelmedi. Yani Legion'da ayrı oynadığın zaman aslında çok kolay yani karşı koyması Legion'a. Mesela bu şekilde oynamak inşallah basement'a götürmüyordur onu. Mesela böyle işte dip dibe oynamayacaksın yani bu karakterde. Ayrı ayrı oynadığın zaman aslında kolay bir şekilde kazanıyorsun maçı da. Bilmiyorum nasıl olur acaba bu şey. Bize geliyor mu? Bize geliyor olabilir. Oradaki paleti kırdı. Eyvah eyvah. Burada abi o. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. İşte şimdi bize yetişti arkadaşlar bu. Bu arada. Yetiştim bakayım, yetişemedi.
Tamam. Bana gelmedi. Güzel. Sürekli bıçaklamaya çalışıyor. Yine bir, kimse can yapmıyor. Bir tek biz yapıyoruz. Güzel. İki tanesini bitirdik en azından. Bir kere bir kaçmak istiyorum da. O yüzden bu uğraşım. Eyvah. Eyvah. Dur bakalım bir üç yüz altmış deneyeceğim. Atamadım da. Fark biliyorlar ya bak. Mesafeliler görüyorsunuz değil mi? Çok uzak koşuyor yani ona. Dur bakalım. Vuramadı galiba ona. Evet vuramadı vuramadı. Yetmedi. Süresi yetmedi. Ve kendimize müdahale edelim. Güzel. Abi uzaktan öyle bir geliyor ki yemin ederim bak kurban sandım adamı ya. Vallahi billahi kurban sandım adamı. Bir dakika. Buradan nereden çıkabiliyoruz? Şuradan atlayabiliyoruz değil mi? Hop. Buradan atlarım, Behlül kaçar abi. Eyvah eyvah. Palet var mı? Ka- Yetişemeyeceğiz galiba palet arkadaşlar. Şuradaki palete yetişir miyim? Galiba yetişemeyeceğiz. Hay Allah kahretmesin beni ya. Keşke arkama erken baksaydım. Burada bizim hatamız tamamen şu an. Kurtardı beni. Güzel, sayılı güne kurtuldum. Vuracak bana. Beni mi tünelleyecek şimdi de? Abi gerçekten mi ya? Gerçekten mi? E, güzel tünellemiyor beni. Teşekkür ederim. Kime gidiyor? Yukarıda başka birisine gidiyor galiba. Bizi tünelleyecek galiba bu arada. Paletimiz var mı? Paletimiz yok gibi. Abi yapma. Tünelleme beni. Yapma be. Çok kötü üzdü. Ya al bari de canavli atayım. Yani o kadar hareket yapıyorsun. Nasıl maçlar oldu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama beni full iyileştirmesi lazım bu arada bunun. Full iyileştirsin, hemen şuradaki jenleri de yapıp kaçalım. O üst katlardaki şey şu tahta, hani eski Haddonfield'da çıkıyorduk ya şu balkon gibi bir yere. Bak orada var galiba ama daha fazla var gibi hatırlıyorum sanki ya. Şu an yok mu acaba? Gelecek. Bakalım bize mi gelecek? Ha işte burayı arıyorum ya ben. Burayı arıyorum. Tamam güzel. Yetişebildi mi? Yetişemedi galiba. Tamam. Bizi kaybetmiş olabilir. İşte bu yüzden balans arkadaşlar. Bu haritada gerçekten çok güzel gidiyor. Dört ayak üzerine mükemmel gidiyor bu haritada. Şuradaki jeni bitirebiliriz. Aslında bizi görse güzel olur ya. Şu Miyav'ı görmemesi lazım. Miyav'ın son asılışı ya. Bakalım bizi görse gelir mi? Bizi görse gelmeyecek. Geliyor mu? Gelirse çok iyi. Onu yapsınlar. Benim iki son asılışım olmayacak. Ben burada ona iyi tur bindiririm yani. Şey yaparım. Vakit kaybettiririm buna.
Bakalım, aynen geliyor. Güzel. Gelsin bakalım. Açtı gücünü. Açtı gücünü, geliyor yiğidim. İşte geliyor. Özel harekat. Aa geldi. Bir dakika burası. Aa. Bir dakika, böyle bir yer yoktu burada. Yo vardı. Bir dakika, bu merdiven böyleydi. Şu, burada, burada vardı, bir de burada vardı. Aa. Buraya da merdiven koymuşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz kovaladı. Balansla indik. Direkt saldı bizi. Çok iyi ya. Mükemmel gidiyor bu haritada. Bu arada bu build de güzel ha. Hoşuma gitti yani. Balans ve kum torbası gerçekten kafa karıştırıcı. Eyvah, birisini bıçakladı. Onu bıçakladı. Ona mı gidiyor? Ona gidiyor galiba. Son jen kaldı ya. Son jen ona vurdu mu? Ona da vurdu. Bana gelecek şimdi büyük ihtimalle. Bana gelmedi. Saldı ama kim bir şeyi mi gördü acaba? Evet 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 buraya gelecek. Eyvah, balans da yok şu an. <laughs> Arkadaşlar bitirin o jeneratörü. Bakalım bana gelecek mi? Şeyi deniyor ya bu adam. Hepimize vurup direkt bir şekilde tek atmayı deniyor da işte onu yapmak zor ya. Onu yapması çok zor. Yani hepimizi dip dibe yakalaması lazım bu arada onu yapması için. Bayağı bir zor. Onun ikinci atışı değil mi? Hmm. Deneyelim bakalım. Bakalım bana mı gelecek? Gelmedi. Hmm. David yerde sürün diyor. Bu jeneratörü de şey yaptırmamaya çalışıyor ama. Dur bakalım neler olacak. Bunu yap yap yapabilir miyiz? Şöyle. Bir dakika. O gelmeden belki bitirebiliriz. Bitti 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 bitti. Yapma be. Bunu yapma gerçekten ya. Ya hep var ya bak, her defasında oluyor şu, biliyor musun? yüzde doksan dokuzda yani her defasında oluyor. Bir de çanak yedi jeneratör. İnanılmaz bir şekilde. Olayı gördünüz değil mi arkadaşlar? Abi. Şans da lazım ya gerçekten oyunda. Yemin ediyorum şans da lazım ya. Buradan kaybettik mi peki? Kaybedebiliriz tabii ki. Ah ecel korkusu. Ah git ablacığım şunu yap, gözünü seveyim ya. Şu haritadan bir kere kaçalım ya. Bir kere Allah rızası için. on kere oynadık abi, kaçalım bir kere. Yapıyorum ya, bitiriyorum bütün jenleri. Allah kahretmesin. Bırak canavlini falan. Şu kapılara bir elektrik gitsin abi, bir şeyler olsun şu kapılara. Baksana başa sarmış şey. Pop attı, başa sardı jeneratör. O şimdi buraya koşarak gelecek. Yine bitmeyecek jeneratör. Ya da bir dakika. Yine bitecek ama tabii biz öleceğiz gibi. Neyse en azından bitsin de. Oh be vallahi bak öleyim ya şu an, hiç sorun değil yani. İçim şişti abi. Bu nedir? Git aç onu, git aç. Oradan ben balansla gelirim belki. İnşallah gelebilirim yani. <laughs> Umarım gelebilirim. Dur bakalım şöyle bakalım be.
Eyvah eyvah. Aa. Miyav da ölebilir yalnız ya. Dur bakalım. Demir irademiz var arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Miyav geri geldi oraya. Bak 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 bak. Serseriye bak. Aa dolap bak bak dolaplara bakıyor bak bak. Yukarıda yakalarsa öldük bu arada bizi. Aa geri gitti. Aa bir dakika bir dakika. Görmedi görmedi görmedi. Aynen aynen or- oradayız oradayız. Miyav var ya sen tam bir oyuncusun yemin ederim ya. Kelimenin tam bir anlamıyla tam bir oyuncusun abi. Ah onu açma değil mi? Çabuk. Allah bu. Abi bu açıldı sandım biliyor musun gerçekten? O yüzden atladım aşağıya. Çabuk çabuk çabuk. Kaçalım bir kere şuradan. Aa kapıyı da değiştirmişler. Teşekkür ederim ya gerçekten. Yani kaçabildik ya bir kere. Sonunda D C'lerden sonra falan. Güzel oldu. Çok ucuz atlattık ama demir irademiz olmasaydı orada direkt yakalanmıştık biliyorsunuz değil mi? Ben niye kapıda eleştiriyorum onu da bilmiyorum ya. Puan da kasamıyor zaten. Kafa gitti iyice. Ye ye. Neyse. Yeni Haddonfield'da da ilk kaçışımızı yaptık arkadaşlar. Legion'a gelen buff da güzel gibi duruyor ama bilmiyorum. Eklentilerine falan göz atmam gerekiyor. yirmi dokuz K, yirmi iki K güzel yapmışız. Bakayım kendini kanıtla almışlar mı? <laughs> Almamışlar. Güzel oyundu. Şu başaracağız çok bozar ya Legion'un işini. Şansa da almış onu. Gerçekten yüzde yüz hızlı iyileştirmesi Legion'un bütün gücünü eritiyor yani. G G. Evet arkadaşlar. Aa, bu da katil de buraya atmış. O da görmek istemiş. Devam edeceğiz. O harita ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bunu defalarca söyledim zaten videoda da. Umarım Legion'la Ghostface'e de bakacağız. Onunla ilgili videolar da gelecek. Çok teşekkür ederim. D B D videolar hoşunuza gidiyor. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.